Titanium.
Oo, Rektin babasını yedi.
Lan titanyuma giremiyorum.
Sunucusunu atsanıza bir.
Bende vardı da.
Eze bak ne biçim rek dedi.
Aa, G G G G G.
Buçuk kaplan kestim, buçuk kaplan kestim kafası.
Oturdu, oturdu. Kafasına koy. Al koy.
Dedi.
Helal lan sana.
Kolaydı.
Helal lan Tuna. Helal lan. Onunu sikeyim. Çekirge.
Kurşuna dizerim kaç. Kaçarsa ezerim aç. Açarsa düzerim yok mu kurtuluş? Kasma be güzelim çok mu bir vuruş? Pablo Picasso'ya tablo yapıyoruz. Hatunu gönder nı çalışıyoruz. Hip hop bu tarzım sokak cennetim. Kılavuza bakma ben bir illetim. TÜBİTAK zorla deha yetişsin. Zekamı ölçecek alet üretsin. Benden zevk al. Bu da bir ihtiyaç, beni takip edin. İlimini bilimini dilim ile ezdim.
Oo, Rektin babasını yedi.
Benim adım rap aga değil bunu bilen.
Lan titanyuma giremiyorum.
Taksit silemez, torpil işlemez. Zengin piçleri bunu bilemez ya. Daralan kısa paslaş hadi yaklaş. Gün geldi moruk tek tek hesaplaş. Dandik sanata pandik hop kestik. Panik yok RTÜK bu rap estetik. Şimdi bana bak eğitim şart demeyin. Size verdiğim o uzun şeyi yemeyin. Bize yakınanlara tek bir cevap lan. Sert takılanlara al bu darak lan. Çek. Çek. Kafam geliyor. Çek. Çek. Kafam geliyor. Paf küf. Ölmedi mi? Çek bir çek daha kafan dönmedi mi? Ayık olana kıyak resti çek azdım. Bunları gözleriniz görmedi mi? Çalışanı boş ver maaşını keste. Tenin uyumu da çok önemli bir sekste. Botoks yapıp silikonu patlatalım. Uyanın ulan daha neyi anlatalım. Boş konuşmaya hoş ceylan derisi. Sarhoş politika euronun etkisi. Tek ticaret et Natasha vergisi. Çözüm çok seksi kahpe defilesi. Vatan haini de buna gelemezler. Atamın tam adını sor bilemezler. Etiketi barkodu bas sen şu mala. Onlar otursun kalkan Erdal'a. Yalana kılıf çok amacını gizler. Promosyonu fuhuş öncesi bir duş. Rapte edep yok kim bizi ister. Alayına isyan inadına fuck bush. Magazin izle ülkede gay doldu. Salak sanatı cinsiyetsiz oldu. Çok da komik rahatına son verdim. Şeytana pandik atıp ben geldim. Çek.
Sunucusunu atsanıza bir.
Bende vardı da.
Eze bak ne biçim rek dedi.
Çek. Çek.
Kafam bir milyon. Yasa ve yasaklar hepsi bahane. Kasa dolu ve ülke tam bir kerhane. Üreteni vursun, tüketeni dursun. Bunun adına da medeniyet mi konsun? Hadi bizi boş ver, özenti gençlik. Serseri de bana, biz bunu seçtik. Haklı sözümü aklın almayacak. Sen beni durdur, rap durmayacak. Dünya kudur. Her şey illüzyon, gerçek budur. Çek kafam bir milyon, dünya kudur. Her şey illüzyon, gerçek budur. Lan kafam bir milyon. Haha. Ender. Yeah yeah. İzmir. Çek. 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 Kafam bir milyon. Kanka bu da öldü.
Aa, G G G G G.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o ç. Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototunu ol Lil Pump.
Oturdum, oturdum. Kafasına koy. Al koy.
Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal.
Helal lan sana.
Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Ey, ey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Ey, ey, hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Ey, ey, hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını, tizini, sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run, ey, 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 kraldan kaçın. Ey, sülalen için. Hıdıdı hıdıdı al bitch. Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek.
Helal lan Tuna. Helal lan. Onunu sikeyim.
Oh yeah, geceler Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler.
Çekirge.
Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşa kabin. Oh yeah, çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah, çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle.